Yani ırk ayaklanmalarının ne zaman gerçekleştiğini anlayabiliyoruz çünkü bununla ilgili videolar var. Ülkede özellikle demiryollarında kundakçılık olduğunu da anlayabiliyoruz çünkü bununla ilgili de birçok video var. Rusya'da insanların ve özellikle oligarşi içinde artan gerginlik ve kavgalardan ülkede mutluluğun azaldığına dair birçok kanıt görüyoruz. Rus hükümetindeki Dağıstanlı siyasetçilerle Çeçen lider Kadirov arasında anlaşmazlıklar yaşanıyor. Ve bunun bu kadar açık bir şekilde ortaya çıkması ve kavgaların gizlenmemesi Rusya'daki durumun gerçekten ciddi bir hal aldığının bir göstergesi. Putin'in oligarşi için en önemli rolleri arasında kilit taş olmak vardı. Herkes ona güveniyordu, tüm baskı onun ve İ A'nın üzerindeydi. Kavga etmiyorlardı çünkü o ortamı dengeliyordu. Ama şimdi bu rolü bıraktı. İşlerin çok daha kötüye gittiğinin ve oligarşi arasındaki kavgaların her an kanlı bir hal alabileceğinin tam olarak farkında olmadığı görülüyor.
Lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Beğenileriniz bize çok yardımcı oluyor çünkü bazı videolarımız Putin'in botları tarafından beğenilmeyebilir. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeniden Jason Gismot bizimle. İlk konuğumuzdu ve şimdi tekrar ağırlıyoruz. Keypost'ta özel muhabir olarak çalışıyor. Hoş geldiniz ve iyi akşamlar.
Seni tekrar görmek harika.
Mükemmel. O zaman hemen konuya gireceğiz. Bu sabah Putin rejiminin özellikle ekonomik sorunlarından ve bunun oligarklar arasında çekişmelere yol açtığından, Putin'i Ukrayna'dan çekilmeye zorlayabileceğinden bahseden bir rapor paylaştın. Bu raporla ilgili daha fazla bilgi verebilir misin?
Tabii şu anda Rusya'nın içinde olup biten birkaç şey var ki bence Batı'da bunlar yeterince gündeme gelmiyor. Bunlardan biri Rus ekonomisinin şu anda tam anlamıyla bir karmaşa içinde olması. Rusya ekonomisinin büyüdüğünü iddia ediyor ancak aslında karanlık bir gerçeği gizliyor. Johns Hopkins Üniversitesi'nden Profesör Henke'ye göre bugün Rusya'daki gerçek enflasyon yaklaşık yüzde yirmi yedi civarında. Buna ek olarak Rusya'nın ekonomisi gerçekten petrol ve doğalgaza bağlı. O kadar ki şu anda petrol ihraç eden ülkeler örgütü plus durumu ile ilgili neler oluyor? Suudi Arabistan fiyatı düşürmek için daha yüksek miktarlarda petrol üreteceklerini söyledi. Varil başına yüz dolar hedefini korumayan ülkelere ceza vermek için Rusya'nın ulusal bütçesi varil başı yetmiş iki dolara göre hazırlandı ancak şimdi fiyatın daha da düşebileceği görülüyor. Bu durum Rusya'nın açık vermesine ve rubleyi devalüe etmeye zorlanmasına yol açardı. Ruble, dolar karşısında yüz yirmi iki yüz otuz beş seviyelerine kadar düşebilir. Yani bir düşünün, Ruslar para birimlerinde yaklaşık yüzde yirmi iki otuz beş oranında bir devalüasyon yaşarlardı. Buna ek olarak yüzde yirmi yedi enflasyon olurdu. Bunlar ciddi iç sorunlar ve Rusya şu anda bunları yavaşlatmak için yeterli çaba göstermiyor.
Merkez Bankası ise politika faiz oranlarını artırmayı sürdürüyor. Şu an yüzde yirmi bir, eskiden yüzde sekizdi. Hükümet ipotekleri kolayca dağıttı ve bu durum ipotek sektöründe büyük bir balon oluşturdu. Bu balon da sonunda patlayacak. Bu yüzden bence şu anda birçok ekonomist Rusya'daki durumu izliyor ve işlerin çok hızlı bir şekilde tersine dönebileceğinin farkına varıyor. Rusya'nın kendi içinde ise artan gerginlikler ve artan çatışmalar görüyoruz, özellikle de oligarşi içinde. Rus hükümetindeki Dağıstanlı siyasetçilerle Çeçen lider Kadirov arasında anlaşmazlıklar yaşanıyor. Ve bunun bu kadar aleni hale gelmesi ve çatışmaların gizlenmemesi Rusya'daki durumun gerçekten ciddi bir hal aldığının göstergesi. Putin, oligarşi için tarihsel olarak kilit taş rolü üstlendi. Herkes ona güvenir, tüm baskı sonunda ona yönelirdi. Onların kavga etmemesinin sebebi her şeyi onun dengelemesiydi. Ama onun bu rolden çekildiğini ve işlerin ne kadar kötü olduğunu tam anlamadığını görüyoruz. Oligarşiyle kavganın her an kolayca kanlılaşabileceği gerçeği var.
Suudi durumu biliyorum, Suudi Arabistan ve Rusya petrol üretimi konusunda biraz anlaşmazlık yaşadı. Peki Rusya neden petrol ihraç eden ülkeler örgütü yönergelerini takip etmiyor? Daha yüksek petrol fiyatları onlara fayda sağlamıyor mu? İkilemleri nedir?
Rusya ilginç bir durumda. Suudi Arabistan'ın şikayetlerini telafi için zaten daha az petrol üreteceğini açıkladı. Ama gerçek şu ki, biliyorsun Rusya iki bin yirmi ikinin tamamında iki bin yirmi üçte ve neredeyse iki bin yirmi dörtte parayı nereden bulabileceğini anlamaya çalışıyor. Çok fazla seçenekleri yok. Rusya tüm yaptırımlarla oldukça sınırlı. Petrolden kurtulmanın en iyi yolu onu satmak ve bunu yapmaya devam ediyorlar. Ancak çoğu zaman yasal olmadığı için bu onlar için daha zorlaştı. Hala büyük miktarda petrol satıyorlar ve bu nakit elde etmek için tek yolları.
Sanırım odağı biraz geri alırsak Çeçen lider ile Dağıstanlı milyarder arasındaki iç savaşla ilgili birçok haber görüyoruz. Bu Putin için ne kadar büyük bir tehdit ve sorun? İç savaş nasıl ilerliyor?
Yani Rusya'nın kendi içinde de çok fazla gerginlik var. Birincisi, Çeçenlerin başındaki Kadirov'la ilgili bir sorunumuz var. Kadirov, Rusya'da yüz milyonlarca dolar değerinde büyük bir şirketi ele geçirmek için mücadele ediyor. Ancak karşıtları Dağıstan'dan gelen ve Rus hükümetinde olan kişiler. Kadirov'un kontrolü ele almasını istemiyorlar, aralarındaki çatışmalar ise oldukça ciddi görünüyor.
Geçen hafta Rusya'da özellikle Çelyabinsk ve başka bölgelerde ciddi ırkçı isyanlar çıktı. Bunu gördük, farklı türde şiddet olaylarının patlak verdiğine şahit olduk. Ama ayrıca geçen hafta Çeçenya'nın kendisinde orada konuşlanmış Rus askerlerine ateş açan birini de gördük. Rusya'da işlerin iyi gitmediğini gösteren birçok gelişme yaşanıyor.
Sanırım öyle. Rus medyası da bunu haber yapmak istemiyor. Çünkü bunun daha fazla şiddete ve insanın bu fikri edinmesine yol açabileceği düşünülüyor. Rusya'da neler olduğunu haber yaparsan.
Rus yetkililer işlerin iyi gitmediği gerçeğini açıkça gizlemeye çalışıyor. Onlar da herkes gibi Rusya'nın harika durumda olduğuna, insanların harika bir yaşam kalitesine sahip olduğuna inanıyorlar. Ama biliyoruz ki durum kesinlikle böyle değil. Çünkü birçok şeyin yaşandığına Telegram sayesinde şahit oluyoruz. İnsanlar bir şeyler olduğunda videolar paylaşıyorlar. Irkçı isyanlar ve demiryollarındaki kundaklama olaylarını anlayabiliyoruz. Çünkü ikisiyle ilgili de birçok video mevcut. Rusya'da insanların mutsuz olduğuna dair çok kanıt var. Pek çok kişi Rusların sakin olup Putin'e karşı çıkmayacağını düşünebilir. Katılıyorum, ülkede büyük bir protesto beklemiyorum ama insanların hükümeti desteklediğini varsaymak yanlış. Bunu farklı kaynaklardan biliyoruz. Bunu Yandex ve Google arama sonuçlarında ve başka yerlerde de görebiliyoruz. Örneğin, geçen yıl Prigojin, Wagner grubunun başı Rostov'a girdiğinde ve Rostov'a vardığında bunu fark ettik. İnsanlar, biliyorsunuz, geri dön ya da hükümeti devirmeyin demediler. Ya da Putin'i seviyoruz, onu destekliyoruz demediler. Hayır. Halk ona yiyecek, askerlerine şarap ve su getirdi, onları kahramanca karşıladılar. Ve bu muhtemelen kötü bir işaret. Savaşın sürdüğü, Rusya'nın Güney Komutanlığı'nın merkezi olan bu şehirde halk, hükümete karşı çıkanları destekliyor. Rusya'da yüzeyin altında kaynayan bazı şeyler olduğuna dair birçok işaret var. Ama eğer taşmaya başlarsa Rusya'nın yaptıklarını her an dramatik bir şekilde değiştirebilecek bir şey var.
Ayrıca etnik Rus bölgelerinde meydana gelen isyanlar da var. O bölgeden çok sayıda askerin gelip öldüğünü biliyoruz. Bunların ne kadar bağlantılı olduğunu merak ediyorum. Bunun etkisi var mı yoksa kontrol dışı mı?
Rusya aslında sömürgeci gibi davranıyor. Yani teknik olarak tabii ki Rusya'da bulunan herkes, vatandaş olan herkes eşit şekilde muamele görmeli. Ama işler aslında böyle değil. Buryatia buna iyi bir örnek. Buryatlar küçük bir insan topluluğu, dünyada toplamda belki beş yüz elli bin kadarlar ama yaşadıkları bir bölge var, adı Buryatya. Eğer oradan geliyorsan, Ukrayna'daki savaşta ölme ihtimalin Moskova'dan birine göre yetmiş beş kat daha fazla. Peki bu neden böyle? Şöyle ki, Buryatlar birincisi Asyalı görünüyorlar, ikincisi Budisttirler ve bu yüzden Moskova halkı için uzak görünüyorlar. Rus hükümeti için Vladimir Putin'in kızdırmaktan çekindiği etnik Ruslara kıyasla onlar neredeyse yabancı ve daha kolay gözden çıkarılabiliyorlar.
Şimdi Kuzey Koreli askerler hakkında konuşacağız. Bundan önce Rus annelerin Putin'i esir değişimi konusunda müzakereye zorladığına dair bazı raporlar okudum. Özellikle Kursk bölgesinde Ukrayna tarafından yakalanan askerler, çünkü Ukraynalılar tarafından yakalanmayı beklemiyorlardı, değil mi? Sovyetler Birliği dağılmadan önce Afganistan Savaşı'na karşı protestoyu başlatan Rus anneler gibi başka benzer bir durum var mıydı? Bu hiçbir benzerlik yokken sadece benzerlik kurmak mı, yoksa bu büyük bir şeyin habercisi olabilir mi?
Rus anneleri her zaman aktifti. Bu durum seksenlerde, doksanlarda ve bugün de aynı, muhtemelen evrensel. Onlara kızmak zor çünkü hükümet tüm gücünü kullanamıyor, bu kötü bir görüntü olur. Birisi oğlumu eve getir diye bağırırken onu hapse atmak olumsuz algı yaratıyor. Hükümet onlara karşı daha ılımlı tepki vermek zorunda kalıyor ama genel olarak bu durum kamuoyunun dikkatini giderek daha fazla Rusya'nın Ukrayna'daki savaşta başkalarına inandırmak istediği kadar iyi gitmediği gerçeğine çekiyor. Şu anda Rusya'nın Kursk bölgesinde yaklaşık bin kilometre karenin Ukrayna işgali altında olması şaşırtıcı. Ruslar için bile artık Rusya'nın işgal hedefi olduğuna inanmak zor.
Evet, Vladimir Putin İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana işgale uğrayan ilk lider oldu.
Umduğu kısa savaş değil.
Evet, doğru sanırım. Büyük haberse Kuzey Kore askerlerinin Rusya'da olması ve Kuzey Korelilerin bunu yakın zamanda doğrulaması. Asker göndermeye hakkımız var diyorlar. Putin bunu kabul etti ve kendi işi dedi. Ancak NATO Ukrayna'ya asker veya yardım göndermek isteyince bu da Rusya'nın işi oluyor. Yani senin düşüncelerin neler? Sence bu ne kadar büyük bir tırmanış? Sanırım. Biz görüşmeye başlamadan hemen önce NATO da bunu doğruladı ki bu onların ilk doğrulamasıydı.
Şu anda Rusya'daki Kuzey Koreli askerlerin orada bulunma nedeni Rus ordusuna yardım etmeleri olarak açıkça görülüyor. Ama gerçekten nasıl? Yani onların oraya et dalgaları için gönderildiğini düşünenler var ve ben buna kesinlikle katılmıyorum. Kuzey Kore'nin on bin adamını sadece vurulmaları için göndermesi bence çok olası değil ve bunun birkaç nedeni var. Birincisi, Rusya bazı sıcak bölgelerde günde bin kişiye kadar kayıp verebiliyor. Doğu Ukrayna'daki Pokrovsk'u düşünün. Rusya günde yaklaşık bin asker kaybediyor. on bin Koreli için bu bir buçuk haftada hepsinin yok olması demek. Bu kimse için iyi bir yatırım değil. Ayrıca bence onların teknik destek için gelmeleri daha olası. Örneğin Kuzey Kore'nin geliştirdiği bazı füze sistemleri veya oradan gelen füzelerle ilgili. Ya da oraya özellikle kış başlarken savaşın nasıl yapıldığını öğrenmek için geliyorlar. Kuzey Kore, Kore Savaşı'nın bitiminden bu yana bir savaş eyleminde bulunmadı. Yani üzerinden yetmiş yıldan fazla zaman geçti. Şu anda gerçek hayattaki savaşın nasıl olduğunu anlamak için olabildiğince fazla deneyim kazanmaya çalışıyorlar.
Bu nedenle Kuzey Korelilerin orada teknik konularda yardımcı olma ihtimali basit piyade ya da top yemi olmaktan daha yüksek.
Peki ya Çin? Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika zirvesi yeni bitti. Çin, Kuzey Korelilerin Rusya'da olmasından memnun değil mi? Savaş genişlediği için mi? Bu bence Çin'in ekonomik erişimini olumsuz etkiler.
Çin'in Kuzey Kore'nin Rusya ile daha fazla işbirliği kararı almasından memnun olması zor. Aynı zamanda bu durum belki de Çin'e bir fırsat sunuyor. Çin'in Batı ile Kuzey Kore ve Rusya arasında arabulucu olabilmesi onları bu rol için benzersiz kılıyor. Bu yüzden Çin'in ne yapmaya çalıştığına bakarsak, özellikle de son zamanlarda Tayvan hakkında giderek daha fazla konuşmaya başladıklarını göz önünde bulundurursak, böyle düşünüyorum. Belki de Asya'da barış sağlayıcı olarak kritik bir rol oynayabileceklerini düşünüyorlardır. İstikrar onların sayesinde, Çin'siz olmaz. Bu yüzden Çin'in muhtemelen bununla ilgili stratejik bir hedefi olduğunu düşünüyorum ama bunun ne olduğunu henüz göremiyoruz.
Ayrıca biraz önce Bringer Prokshovsk. Geçen sefer Rusya'nın mafya devleti olduğundan bahsettik. Senin videolarından birini izliyordum. Bağlantısını da bırakacağım. Senin değindiğin bazı ilginç noktalar var. Twitter'da bile görmüyorum. Mesela kömür madeniyle ilgili olan. Evet, yani mesele sadece toprak kapmak değil, aslında bildiğimiz eski emperyalizm.
Bu savaş boyunca Rusya'nın sürekli yaptığı bir şeyi gördük, o da mümkün olduğunca çok doğal kaynağı ele geçirmek. Bu sadece Ukrayna ile sınırlı değil, Rusya Afrika'da da aynı şeyi yapıyor. Özellikle Ukrayna'da iki bin yirmi ikide işgal başladığında bu çok belirgindi. Haritaya aynı anda baktığınızda Ukrayna'nın başlıca doğal kaynakları nerede? Rusya, Ukrayna'nın doğal kaynakları ve sanayisini ele geçirerek ülkenin çökmesini umuyordu. Bu nedenle bir örtüşme var. Ama aynı zamanda Rusya'nın çeşitli mallarda piyasayı ele geçirmesine de olanak tanıyacaktı. Rusya bunları ele geçirmek ve kontrol altına almak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Bugün bile Purkors, Ukrayna'nın doğusunda Rusya'nın ele geçirmeye çalışırken günde bin asker kaybettiği bir kasabadan örnek veriyor. Biri, stratejik önemi düşük bir kasaba için neden böyle şiddetli savaşıyorlar diye sorabilir. Cevap ise basittir. Ukrayna, ülkenin en büyük kömür madenine sahip ve bu kömüre sahip olmak çelik üretmek için çok önemli. Çelik, eskiden Ukrayna'nın tüm ihracatının üçte birini oluşturuyordu. Şimdi o madeni ele geçirerek ve hayal edelim ki artık Rusların elinde. Bu, Ukrayna'nın yıllık kömür üretiminin yaklaşık yedi milyon metrik tondan iki virgül beş ya da üç milyon metrik ton a düşeceği anlamına geliyor.
Karşılaştırırsak Rusya yılda yaklaşık on iki milyon metrik ton üretiyor. Çelik, Avrupa Birliği'nin fazla yaptırım uygulamak istemediği az sayıdaki sektörden biri. Çünkü Avrupa Rusya'dan çok fazla çelik alıyor. Yani Rusya Ukrayna'yı rekabetçi olmaktan çıkarabilirse, Ukrayna yeterli kömüre sahip olmazsa ithalat yapmak zorunda kalır. Bu da çeliği satılamayacak kadar pahalı yapar. Piyasayı bölerek Ukrayna'nın rekabetini engelliyor, Rusya'nın ise Avrupa'da rekabet etmesini sağlıyor. Zaten Rusya'nın amacı da bu. Bu tamamen ekonomiyle ilgili, Rus devletiyle de ilgili değil. Asıl faydayı Rusya'daki oligarklar görecek. Ama Vladimir Putin onların kendisiyle aynı çizgide kalmasını sağlamak için onları mutlu etmeye çok istekli.
Bu da sanırım savaşın başında okuduğum ilginç bir teoriyi hatırlatıyor. Bu daha çok şuna dayanıyordu. Rusya, Sovyet sonrası ülkelerin Avrupa'ya yönelmesini kabul edemiyordu. Çünkü özellikle Polonya'da gördük ki son on yılda yaşadıkları ekonomik büyüme inanılmaz bir seviyede. Ukrayna'da büyürse Rus halkı sınırlarına bakıp bunu fark edecek. Sovyet döneminde sınırın ötesindeki Batı Almanya'da hayatın çok daha iyi olduğunu ve insanların daha iyi yaşadığını görüyorduk. Ve sanırım Rus liderlerin buna tahammülü yok çünkü Batı'ya yönelen her ülkenin daha iyi ekonomik imkanlara sahip olacağını biliyorlar.
Kesinlikle Case, sana katılıyorum. Gerçek şu ki Rusya kendi halkının Rusya'nın olmadığı yerlerde hayatın ne kadar daha iyi olduğunu fark etmesini istemiyor. Dışarı baktığınızda eski Sovyet Cumhuriyetlerinden özellikle Baltık devletlerinin Avrupa Birliği'ne katıldığını görebilirsiniz. NATO üyesiler refah ve başarı içindeler, yaşam kaliteleri her yıl artıyor, insanlar mutlu. Ortalama bir Rus vatandaşı kendisi için aynı şeyi söyleyemez. Aslında ortalama bir Avrupalı gelirinin yaklaşık yüzde on beşini yiyeceğe harcıyor. Ortalama bir Rus ise gelirinin yüzde ellisinden fazlasını yiyeceğe harcıyor. Ortalama bir Rus yoksul ve Rusya'daki ekonomik durum nedeniyle bu daha da kötüleşecek. Ve asıl önemli olan şu ki Kremlin'in vatandaşlarının hayatını daha iyi hale getirmek için gerçekten hiçbir yeteneği yok. Çünkü bu noktada sistematik yolsuzluk ve Rusya'nın üzerine kurulu olduğu tüm sistem öyle bir şekilde inşa edilmiş ki değişmesi mümkün değil. Ve diktatörlüklerin çökmesinin nedeni de bu. Çünkü basitçe söylemek gerekirse değişime ayak uyduramıyorlar. Bu yüzden ileriye dönük olarak Rusya'nın halkını mutlu tutmakta giderek daha fazla sorun yaşayacağını düşünüyorum. Başka yerlere bakıp Rusya'daki gibi kötü liderler olmadığında dünyanın daha iyi olabileceğini görebildiklerinde.
Sovyet döneminde ve bugün bile Rusya'nın müttefiklerine sunduğu tek şey askeri destek ve silahlardı. Ancak son dönemde özellikle İran'daki İsrail saldırısından sonra Rus hava savunmalarının F otuz beşleri tespit edememesi itibarlarını zedeleyebilir. Sanırım bu teknolojik farkı gösteriyor.
Bu durum Rusya'nın itibarını ve müttefiklerinin ekipman alımını ne kadar etkiler?
Bence Rusya'nın itibarı askeri olarak küresel ölçekte ciddi darbe aldı. Rusya'nın Ukrayna'yı tamamen işgal edemeyeceği artık çok açık. Bugün Ukrayna'yı hayal edin, ülkenin özgür kısmında yaşayan yaklaşık yirmi beş milyonluk bir nüfusa sahip bir ülke. Rusya'nın yüz kırk milyon nüfusuna rağmen işi bitirememesi ordusunda ciddi sorunlar olduğunu gösteriyor. Teknoloji açısından Ukrayna Savaşı'nda Batı'nın Rusya'dan çok daha üstün olduğunu açıkça gördük. İran gibi ülkelere verilen teknoloji, örneğin hava savunma sistemleri Rusya'nın vaat ettiği gibi çalışmıyor. Bence Rusya, askeri teçhizatına alıcı bulmakta giderek daha çok zorlanacak. Rusya modern ekonomide rekabetçi değil.
İsrail saldırısı İran ordusu hakkında ne gösteriyor? Bunu konuşmak ister misin?
Bence İran'ın liderliği artık çok net. Ellerini çok zorladılar ve kendi propagandalarına uzun süre inanıp güçlü olduklarını, İsrail'i yok edeceklerini sandılar. Ve gördük ki işler onların sandığı kadar basit değilmiş. Şimdi Hizbullah'ın yok edildiğini görüyoruz. İran'ın bölgede sahip olduğu etkiyi sürdürmesi giderek daha da zorlaşacak. Açıkçası hala bölgenin önemli bir ülkesi ancak Rusya gibi ciddi gerilemeler yaşadı. Her iki ülke de ordularının eskisi kadar gurur kaynağı olmadığını fark etti. Belki yakında Kuzey Koreliler de aynı gerçeği paylaşır.
Ayrıca en azından ben böyle derim, Rusya'nın Husilere sivil gemilere saldırmaları için uydu verisiyle yardım etmesi de büyük bir tırmanış mı? Ee, Rusya hakkında epey bilgi edindik. Acaba bu kadar mı diye düşünüyorum. Ayrıca hükümet haber kuruluşlarının raporlarıyla tepki vermek istemiyor. Ama bu Kuzey Kore olaylarına benzedi. Şimdi ise Batı'dan daha sert bir tepki olacak mı durumu var.
Rusya'nın deniz taşımacılığı rotalarındaki teröristlere yardım ettiği ortaya çıktı. Bu, Batı ticaretine zarar veriyor. Özellikle Rusya'nın Husilere ve diğer terör örgütlerine yardımı nedeniyle. Rusya uzun süredir teröristlerle çalışıyor, hatırlıyor musun? yedi Ekim'deki İsrail saldırılarından birkaç gün sonra Hamas liderliği Moskova'ya gidip hükümetle görüştü. Hizbullah, İran hükümetiyle çok yakın ve Rusya'nın da onlarla çalışmasında sorun yok. Şu anda gördüğümüz Rusya'nın Batı'ya karşı asimetrik savaşını terör örgütlerine, Batı'nın çıkarlarına saldırmaları için destek vererek sürdürmesidir. Orta Doğu'da amaç acı vermek ve kaos yaratmak. Ama bence Batı, Rusya'nın yeteneklerinden çok daha üstün olduğu için Batı birincisi Husileri tespit edebilecek. Ayrıca Moskova ile bağlantılarını daha fazla gösterebilir.
Osteometrik savaş hakkında konuşurken Rusya'nın bilgi savaşı konusunda gerçekten iyi olduğu görülüyor ve özellikle Batı'da bizim ise sadece yetişmeye çalıştığımız anlaşılıyor. Sanki onlar bir şey yayıyorlar ve buradaki kurumlar ise bunu çürütmeye, halka bunun sahte olduğunu, Rusya'dan geldiğini açıklamaya çalışıyorlar. Ama o zamana kadar Rusya zaten yeni bir şeye geçmiş oluyor ve bu da sosyal medyada yayılıyor. Bu durum seçimlerimizi nasıl etkiliyor ve Rusya'ya ne kadar fayda sağlıyor?
Rusya kısa süre önce çok akıllıca bir sonuca vardı. Onlar savaşırken alanı kendilerinin seçmek isteyeceğini, düşmanın kuralları belirlemesini istemeyeceklerini fark ettiler. Yani NATO ile bir çatışma olacaksa geleneksel savaşın onlar için iyi sonuçlanmayacağını fark ettiler. Çünkü Amerikan teknolojisi ile Rus teknolojisi arasındaki fark geceyle gündüz kadar. Ancak rekabet etmek ve savaşmak istedikleri alan bilgi, yani enformasyon savaşı. Rusya'nın propagandasını kullanmayı sürdürdüğünü görüyoruz. Bu seçimleri etkilediği gibi etnik, dini ve diğer gerilimleri de artırıyor. Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Afrika ve Latin Amerika'da bunun çok ucuz ve cezalandırılmasının pek olası olmadığını biliyoruz. Rusya doğrudan bir NATO başkentine saldırsa, anında sert askeri karşılık alacağından emin olabilirlerdi. Ama eğer sadece başka bir ülkedeki seçimleri manipüle edebiliyorsanız bu çok ucuz. Birincisi, ama ikincisi, internette olan bir şey yüzünden kim üçüncü Dünya Savaşı'nı başlatacak ki? Gerçekten asla cezalandırılmayacaksınız. Kimsenin peşlerine düşmeyeceğini bildikleri için haydut aktörlerle, hackerlarla ve propagandacılarla çalışmaya devam edebiliyorlar. Batı'da olanları etkilemek için ve gerçekten hiçbir yaptırımla karşılaşmamak için,
Ee, ayrıca seçimlere müdahale sadece Batı ile sınırlı değil. Eminim Gürcistan seçimlerini de görmüşsündür. Ve sonuçlar hakkında büyük bir tartışma var. Ayrıca çıkış anketleri başka bir şey gösterse de Rusya yanlısı partinin nasıl kazandığı konuşuluyor. Sence bu nasıl sonuçlanacak?
yani hem Moldova hem de Gürcistan örneğinde Rusya'nın seçimlerin sonucunu etkilemeye çalıştığını görüyoruz. Şimdi Gürcistan örneğinde ise protestolar zaten başladı ve muhalefet seçim sonuçlarını kabul etmeyi reddetti. Gürcistan Cumhurbaşkanı da seçim sonuçlarının sahte olduğunu söyleyip Rus aktörleri suçladı. Yani Rusya kesinlikle kötü niyetli bir aktör ve demokrasilerin büyük bir fırsat penceresi olduğunu fark ediyor. Gürcistan'daki gibi seçimleri çalmayı deneyebilirsiniz. Ancak ikincisi çok tartışmaya yol açabilir ve bu nefretle sonuçlanabilir. Sonunda insanlar seçimden çok birbirlerine karşı nefret duyar, bölünür. Rusya'da çoğu seçimde kazanan kişiden çok bunun toplum üzerindeki etkisi önemlidir. Yani eğer seçimleri bir ülkenin vatandaşlarının artık kendilerini birleşmiş hissetmeyecek şekilde toplumu daha da bölmek için kullanabilirlerse bu zaten Rusya için bir zaferdir.
Rusya'nın NATO ile savaş başlatma olasılığı var mı?
Rusya, NATO ile savaşa girmez çünkü kazanamayacağını biliyor. Ukrayna'da kazanamayanlar NATO'ya karşı hiç kazanamazlar. Bu daha çok konvansiyonel savaş için geçerli. Rusya NATO ile savaş başlatır mı? Bence zaten savaş halinde. Rusya bugün aktif olarak NATO'ya ve NATO ülkelerinin küresel etkisine karşı savaş yürütüyor. Ancak liderlerimiz bunu halka açıklamak istemiyor. Neler olup bittiğini biliyorlar. Rusya'nın Afrika, Latin Amerika, Asya ve Ukrayna'daki faaliyetlerini görüyorlar. Ancak savaştan söz etmek istemiyorlar çünkü bu güçlü bir tepki gerektiriyor. Sessiz kalırlarsa Rusya'nın düzgün davranıp sorun çıkarmayacağını umuyorlar. Bu çok saçma. Vladimir Putin gibi biri, Batı'nın kırmızı çizgilerinin hiçbir anlamı olmadığını gördüğünde yalnızca daha da cesaretlenir. Ve bu aslında onu Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı daha fazla ve daha agresif eylemler yapmaya itecek. Çünkü ona karşı durmayı reddettik.
Ayrıca Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika zirvesi yeni gerçekleşti. Biliyorum bu NATO'ya karşı bir oluşum değil, daha çok ekonomik bir grup ama yeni olanlardan çıkan en önemli sonuçlar nelerdi?
Rusya, Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika, in NATO'ya karşı güç olup A B benzeri bir yapı oluşturmasını istiyor. Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika asla böyle bir yapıya dönüşmeyecek. Bunun birçok nedeni var. Öncelikle Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika ülkelerinin çoğu Batı ile Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika üyelerinden daha fazla ticaret yapıyor. Sadece ekonomik olarak bakarsak, gelişmekte olan ülkelerle sınırlı kalmamak daha mantıklı. Rusya ayrıca Çin gibi daha büyük ülkeleri Amerika Birleşik Devletleri dolarını bırakmaya ikna edebileceğini umdu ya da Çin ekonomisi için nihayetinde zararlı olacak şeyler yapmaya ikna etmeye çalıştı. Çin yıllardır bunu reddetti çünkü her zaman kendi ulusal çıkarlarına öncelik veriyor. Rusya, diğer Brezilya, Rusya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika ülkelerini de kendisiyle köprüden atlamaya ikna etmeye çalışıyor. Fakat şu ana kadar pek başarılı olamamışlar.
Çok teşekkürler Jason. Özellikle senin için geldiğin için minnettarım. Eminim izleyiciler de memnun olacaktır. Ayrıca kanalını şiddetle tavsiye ederim. Geleneksel medyada bulamadığım yeni bilgiler edindim. Bu yüzden buraya ve yukarıdaki kartlara bağlantı ekleyeceğim. Bu yüzden kesinlikle göz atmanızı tavsiye ediyorum ve ona abone olmanızı öneriyorum.
Çok teşekkür ederim, gerçekten minnettarım.